Merhaba Serenay Çağan.
Merhaba Fatih Nisan.
Nasılsın?
İyiyim, heyecanlıyım. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim çünkü bugün Naruto muhabbetlerin ikinci bölümünde efsane ark Chunin Exams, Chunin sınavları arkıyla Anime Kafası izleyicilerinin karşısındayız.
Chunin. Chunin Shiken.
Chunin Exam benim izlediğim animeler arasında sınav eleme usulü devam eden arklar arasında en güzel yazılanı, en ustaca yazılanı.
Doğru, bir sürü shonen'de bu sınav ortamını gördük, sınav bölümlerini. Ama beni de en çok etkileyen tabii ki Naruto'nunkiydi.
E tabii bir animenin karakterlerini, güç sistemini, dünyasını anlatmanın en kısa, en güzel yolu sınav arkları. O yüzden birçok shonen'de bu var.
Doğru.
Fakat benim internette bulduğum bir bilgiye göre, bu ne kadar gerçek bilmiyorum, Kishimoto aslında böyle bir ark yazmayı düşünmüyormuş. Asistanları onu ikna etmişler ya yapalım böyle bir şey diye. İkna olmuş ve yapmış. Halen daha da keşke yapmasaydım, yani içinde bu ukde kalmış. Daha doğrusu keşke yapmasaydım değil de orijinali sadık kalsaydım diye bir bilgi dolaşıyor internette. Ne, ne derece doğru bilmiyorum. Sen hiç duydun mu?
Bilmiyorum, duymamıştım ama şeyle mi bağlantılı acaba? Hani Hunter x Hunter daha önceden yapmıştı bunu. Hani bir benzerlik falan, birbirinden etkilenme mevzuları var ya, belki onunla ilgili bir açıklamadır. Ya doğru olabilir belki de. Ya çok çok güçlü bir ark ya. O kadar da yani her şeyi bir de anlatan, açıklayan çok dolu yani.
Olabilir. Bence de öyle bu arada.
Onu yapmadan nasıl olacaktı ki?
Ya ikinci bir bilgi daha var. Mesela Orochimaru'yu da aslında bu arka sokmak istememiş.
Ya Orochimaru öyle gelip saldıracak mıymış Konoha Crash'ta bu olmadan?
Evet. Ama işte asistanlar yine demişler ki ya bu şekilde sıkıcı olur, biz Orochimaru'yu da koyalım daha bir heyecan olsun diye.
Hı hı.
Ben iki kararda da asistanlara buradan <laughs> sevgilerimi sunuyorum. İyi ki yapmışsınız yani.
Öyleyse eğer. Evet.
Üstadı dinlememişsiniz diyelim.
Bence de gerçekse çok güzel olmuş. Olur mu ya? Chunin Exam'siz benim en sevdiğim ark sayılabilir yani.
<laughs> Evet.
<laughs> Kabul etmiyorum.
Bu arada videomuzu beğenmeyi ve hype'lamayı unutmayın arkadaşlar. Anime Kafası sizlerin desteğiyle gün geçtikçe daha da büyüyor. Kanalımıza abone olmayan izleyicilerimiz varsa da hemen şu anda abone olurlarsa çok seviniriz diyelim ve devam edelim. Bu ark dört ana bölümden oluşuyor. Bunlardan birincisi yazılı sınav, ikincisi ölüm ormanı, üçüncüsü ön eleme sınavları, dördüncüsü de ana sınavlar.
Şimdi Chunin Shiken'in bir kere şöyle dört bölümde oluşuyor de demeyelim. Arda arda etaplar değil yani. Daha birincisi sınava girme muhabbeti var. Sınavın ön elemesi var. Yazılı sınavı var. Birebir dövüşleri var falan. İşte etap etap böyle muhteşem bir, şimdi kronolojik konuşalım hepsini bence. O sınava girme kısmını da konuşalım. Yani hani zırt diye böyle aa tamam Chunin sınavları falan olmuyor yani.
Evet.
Öyle bir hikaye. <laughs>
Kronolojik olarak gidelim o zaman. Sen nasıl başlamak istersin?
Chunin sınavlarının ilk etabı aslında yazılı sınav dedik ama ondan önce o gerginliğin verildiği mesela pek çok sahne var ya arkta.
Evet.
Naruto'nun geneli için söylediğim şey hem duygusal hem o komik hem de ama çok gergin, heyecanlı şeyleri izleyebiliyoruz. Mesela tamam çocuklar sınava katılacaklar ama Irukacığımız diyor ya hani da katılamazlar onlar daha çok küçük falan.
Sınava katılmak için uygun olup olmadıklarını görmek için bile ek test yapıyor mesela Iruka.
Aynen.
Onu gösteriyordu değil mi? Şey, sonra Iruka olduğunu görüyorduk biz.
Evet.
Ben onu bir yerde okumadım.
Evet, evet. Evet.
Tamam. Ya sürekli yani test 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 test. O teste girmek için bile sen bir şeye kayıt yaptırmaya gittiklerinde mesela yazılı sınava orada bir genjutsu oluyordu çocuklara. Hani o bile etap yani.
Evet.
Hem o test hem yazılı sınava artık girecek çocuklar yani. Hani kayıt yaptıracaklar sınava, orada bile bir genjutsu bakalım.
İkinci kat, üçüncü kat.
Ha evet, Kotetsu'yla bilmem ne öğrenci kılığına giriyorlardı falan.
Aynen.
Ya müthiş. Orada başlıyor daha gerginlik yani. Ha bu sınav normal bir sınav değil yani böyle.
Sadece o değil, Gaara'nın ilk göründüğü sahne. Gaara, Kankuro, Temari'nin geldiği sahne. Orada ben bir şey dikkatimi çekti. Gaara'yı ilk gördüğümüzde böyle ağaçta ters bir biçimde duruyor.
Evet.
Sasuke'nin ilerleyen zamanlarda Kage zirvesindeki giriş sahnesinin aynısı. Acaba Sasuke oradan mı esinlendi?
Ya bir şey diyeyim mi? Bak daha bu kaç...
<laughs>
<laughs> Ya bu, bu arkta da şeyler başlamış. Entrance'lar dedik yani Naruto incelemede de dedik.
Evet.
Karakterlerin girişleri. Gaara'nınki ne kadar muhteşem. Kankuro o çocuklara işte asarım keserim falan havalı havalı bir şeyler yaparken Gaara'yı görünce o bile korkuyordu yani. Yani kardeşi üvey de olsa onun korkuşu falan.
Hı hı.
Aa bu ne ya diyorsun. Sasuke bile fark etmemiş geldiğini.
Ya Kankuro'nun suratı bile zaten yeterince korkunç. Bir de orada ters duran bir şeyi görüyoruz. Gaara tam da Sasuke'nin arkasında aynı ağaçtaydı yanlış hatırlamıyorsam.
Müthiş. Evet evet. Sasuke diyor ya fark etmedim geldiğini, ne zaman geldi falan.
Aynen öyle gerim gerim germeye başlıyor zaten.
<laughs> Orada ha evet bir anda bir de bak şimdi evren falan da yeni yeni öğreneceğiz ya. Zabuza Ark'ında teorik olarak bize anlattılar.
Hı hı.
Şimdi burada Sunagakure'den, Kum Köyü'nden üç tane genin gelmiş. Aa, siz nereden geldiniz falan diyor Sakura. Orada bir bir şey oluyor. Bak başka köylerden gelmeler başladı. Evren genişlemeye başladı. Yeni karakterler ve yavaş yavaş sindire sindire veriyor. Çok çok tatlı.
Ya Naruto'nun şansı işte yedi yüz bölümlük şans verilmiş olması birazcık. Hadi Shippuden'i geçiyorum yani doğru aslında iki yüz bölüm.
Ya düz alakası yok ya. Şunun da yarısı, onu söyleyelim yani. Bu, bu ark kaç bölümdü? kırk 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 küsür bölüm animede değil mi?
yirmi altmış yedi arası. kırk yedi bölüm.
Tamam kırk, evet.
kırk yedi kırk sekiz bölüm gibi bir şey.
Kafadan şunu yapamıyorum.
Hı hı.
<laughs> Ve hani chapter'da da iki yüz otuz sekiz chapter Naruto mangası.
Hı hı.
E bunun yüz on beşine kadar, yüz on beş yüz on altıya kadar, otuz, otuz küsürden yüz on altıya kadar bu Chunin Exam. Yani Naruto'nun zaten yarısı aslında filler olduğu için bütün olay bu yani birazcık da.
Evet. Doğru. Doğru doğru.
yedi yüz bölümle alakası yok. Hani a, ola az aslında. yüz ne? yüz chapter ne ki yani?
Ve bütün karakterleri derinlemesine tanımaya başladığımız, empati kurmaya başladığımız bir ark.
Oklamayalım. <laughs>
Karakterleri tanırken biraz önce söyledik, Gaara'nın gelişiyle birlikte tabii korkunç bir ortam yaşatıyor bize, öyle bir his yaşatıyor. Ama bir taraftan da Rock Lee'nin, Gai Sensei'in aramıza katıldığı sahnelerde bir o kadar <laughs> eğlenceli anlar yaşıyor.
Hmm.
Hatta cringe momentlar.
Rock Lee Sasuke ile dövüşmek istiyordu, değil mi?
Evet.
Gücünü kanıtlamak için.
Ama gelir gelmez Sakura'ya aşık oluyordu. Ona öpücükler yolluyordu.
Çok yani Rock Lee'yi görünce seven yoktur herhalde ya. Sonradan tabii hepimizin bayağı favorisi olmuş <laughs> olabilir ama ilk görünce çok garip gelmişti bana. Çok gıcık olmuştu.
Ya ben yaş itibariyle çocukluğumda Bruce Lee filmleri vardı. Yani benden de önce aslında tabii Bruce Lee jenerasyonu ama o filmleri izlerdik biz. Ben Rock Lee girdiği anda, ismini de duyduğum anda yani Bruce Lee, Rock Lee kıyafetlerine bakıyorum, tipine, saçına bakıyorum, dövüş tekniklerine bakıyorum.
Ha.
Anlamıştım onun aslında Bruce Lee'den esinlenen bir karakter olduğunu.
Ben O yok.
Hoşuma gitmişti. O cringe sahneler daha da bir hoşuma gitmişti.
Bu ne ya?
<laughs> Kaşları maşları komik bir tip yani gerçekten de.
<laughs> Karşı o orada orada şey var. İlk defa aslında hani Naruto'nun hep Zetsu'ya aloe vera guy falan demesi şey muhabbeti var ya, herkese nickname'lerle çok yaratıcı nickname'ler buluyor Naruto muhabbeti.
Evet.
İşte Bushy Brows, Kejimayu hani Çalı kaş, ha, Kejimayu.
Çalı kaş. <laughs>
O Kejimayu'yu ilk aslında Sasuke de- demiş. Sasuke'ye Kejimayu diyor Rock Lee'ye.
Ha, ondan alıyor şeyi.
He, ondan oluyor.
Aa, güzelmiş.
Naruto Rendan'ı aldığı gibi şeyi de ondan <laughs> Nasıl çakıyor ya?
Naruto bu arkta Sasuke'den bayağı bir şey alıyor aslında ya. Dövüş teknikleri de, dövüş teknikleri de.
Evet. Bu ark biraz Sasuke çünkü.
Evet evet tamamen Sasuke odaklı bir ark. Rock Lee gelir gelmez Sasuke'yi benzetiyor bir güzel. Bir orada şeklini koyuyor. Raconunu kesiyor. Bizim çocukları da ikinci bir şok. Gaara gibi bir tipi gördükten sonra bir de bunu görüyorlar.
Evet.
Ya bizi ne bekliyor diyorlar.
Evet, bunlar çaylak. Onlar aslında bir üst dönemiydi değil mi? Gai'nin öğrencileri.
Evet, evet, evet. Aynen.
Doğru. Bir de bir de diyor ya aslında yalan söyledim, en güçlü genin ben değilim. En güçlü genin benim takımımda diye Neji'yi kastediyor falan. Aha, bir anda başka güçlü karakterler geliyor falan.
Aynen öyle.
Çok heyecanlı. O gerginliği veriyor dedik ya, şeyde de çok o gerginliği hissettim. Bütün sınava girenlerle aynı salona geldiklerinde Naruto salak gibi bağırdığında Uzumaki Naruto hepinizi yeneceğim <laughs> diye.
Bütün gerginliği bu arada bozan ama o, o böyle bir rahatlama sağlayan Naruto'nun gereksiz çıkışları.
Evet. Ama orada bir görüyorsun bütün shinobiler, bütün köylerden hepsinin işte headband'i farklı.
Aynen öyle.
Çok çok güzel bir ortam yani.
Hepsi böyle artist artist oturuyor, bakışları tabii falan filan.
Evet, bizimkiler çocuk yani.
Evet.
<laughs> Bir kere yazılı sınavın ne kadar bir zeka ürünü olduğunu biraz övebilirim.
Mükemmel ya, evet.
<laughs> Değil mi?
Yemek yaptırmıyor mesela. Yemek yaptırmıyor mesela.
<laughs> Doğru.
<laughs>
<laughs> Şimdi yazılı sınavın zaten gözetmeni Ibiki. Ibiki kim?
İşkence uzmanı.
Heh, işkence ve sorgulama uzmanı bir Jonin.
Sorgulama uzmanı. Aynen.
Ve çocuklara psikolojik şiddet yapma amacı, psikolojik baskı oluşturma amacıyla orada bulunuyor. Sınavın üç tane kuralı var diyor. Bir on soru vereceğim size. Eksilme gibi gidecek. Hepinizin on puanı var. Her yanlışınızda işte bir puanınız eksilecek diyor. Tamam. Kopya çekerken yakalanan olursa iki puanı gidecek diyor. Burada da bir altı cümle veriyor. Hani bir shinobi öyle yok yere kop- Ha, öyle bir şeyler diyor.
Yakalanmamalı diyor yani. Aslı ipucunu da veriyor orada.
Evet. Ama çok zor ipucu. Ben hiç ilk izlediğimde anlamadım onu. Üçüncü kuralda geçme kalma takımca belirlenecek. O üç kişilik takımlara göre bir kişi sıfır puan alırsa bütün takım eleniyor.
Geçmiş olsun.
<laughs> Ama Naruto'nun zaten <laughs> stresi. Şimdi burada öyle bir stres yaratıyor ki çocuklarda tek başına vermeyecek ya o sınavı. Şimdi başkalarını da düşünmesi lazım. Ben kopya çekerken yakalanırsam iki puan gitti, iki puan gitti. Hepimizin otuz puanından ne kadar gitti falan. Ne kadar bir baskı.
Bugüne kadar da hep takım olarak geldiler bu arada. Çünkü sınava girme kararı verirken de takım olarak üçünüz birden girerseniz gireceksiniz.
Evet.
Biriniz vazgeçerse sınava giremiyorsunuz diyor.
Doğru.
Bunu da söylemiyorlar bu arada.
Doğru, doğru.
Kapıya geldikleri anda Kakashi söylüyor bu kuralı.
Bak onu unutmuştum.
Hı hı.
Doğru. Böyle kurallar falan, Naruto zaten eyvah. Ve son soruyu da kırk beş dakika sonra vereceğim diyor.
Aynen.
Son on beş dakikada vereceğim diyor. Sorular bir geliyor. <laughs> <laughs> Naruto'nun oradaki hali şey. Ay bunu yapamadım, bir sonrakine geçeyim, bir sonrakine geçeyim. Ama neymiş? Sorular bile bile zormuş. Meğer kopya çekmelerini istiyorlarmış. Bir ninja'nın, shinobi'nin kopya çekme yeteneği, yani çaktırmadan bilgi toplama yeteneğini ölçmek için yapılmış.
Bilgi toplama. Aynen öyle.
Zaten o yüzden her kopyadan iki puan eksilecek ama işte devam ederlerse bilgi toplamaya. O yüzden cevabı bilen insanlar yerleştirilmiş sınıfa ve diğer shinobilerin, bizim geninlerimizin onlardan onu alması gerekiyormuş. Muhteşem ya. Çok güzel.
Muhteşem. Şey anlamında da muhteşem. Yine kapalı bir ortamda, bir sınav ortamında karakterlerimizin özel güçlerini burada görüyoruz. Her birinin teker teker ne özelliği varsa ortaya çıkıyor.
Evet. Hepsinin ne, nasıl, ne şekilde kopya.
Bakugan'ını kullanıyor, Sharingan'ını kullanıyor, işte Gaara gözünü şey yapıyor, birisi böceğini kullanıyor, biri kuklayı kullanıyor.
Evet.
Muhteşem yani.
Çok güzel ya.
Zeka, usta kalem böyle olur.
O ses köyünden mesela Otogakure'den gelen ninjalar işte çıt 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 hani kurşun kalemi çıkardığı sesten ne yazdığını anlıyor falan.
Aynen.
Müthiş.
Müthiş. Bu sınav salonunda bir arkadaşımız var. Benim bu sınavdaki favori karakterim. Manabu Akado. Bu ismi internette <laughs> arayın arkadaşlar. Ben şimdi tabii ki görselini koyacağım ama tabii üzerinden bayağı zaman geçiyor. Yıllar geçiyor ama hatırlar mısın bilmiyorum sen açar. Sana ben bu adam kim diye bir şey yollamıştım. Mesaj yollamıştım. Bıyıklı bir abimiz var. Bu arkada, <laughs> arkadaşlar bu arkadaşımız otuz yedi yaşında. Daha doğrusu abimiz diyelim. Ya on üç ya on yedinci kez giriyor sınava. Ve Kakashi'nin dönem arkadaşı. İlk defa Kakashi ile birlikte başlamış. Bu detay karakteri ben orada gördüm. Yıllar sonra araştırdım kim bu diye Databook'tan buldum bu bilgiyi.
Sana tebrik ederim.
Görselini de koyuyorum şu anda buraya.
Çok tebrik ederim.
İşte benim favori karakterim.
<laughs> Bu bilgi bende yok.
Yılmıyor, azimle <laughs> devam ediyor.
on yedinci.
Adamın yani bıyıkları ağarmış, halen daha sınavda güzel.
Çenem ağrıdı.
<laughs> Bu arada videomuzu beğenmeyi ve hype'lamayı unutmayın arkadaşlar diyelim ve devam edelim.
Kopya çekmelerini falan ölçtüler ettiler. Elenen elendi. En sonunda da hani diyor ya tamam son soru ama son soruyu vermeden önce son soruyu alıp almayacağınıza karar vereceksiniz. Hadi bakalım bir daha şey gerginlik, bir daha baskı. Eğer son soruyu alıp da yanlış cevap verirseniz bir daha Chunin sınavına giremiyorsunuz. Hayatınız boyunca genin olarak kalıyorsunuz.
Korkunç bir yaptırım.
Ama işte şu an hani çekilirseniz, almamayı seçerseniz en azından seneye girebilirsiniz. Başka bir gözetmenin olduğu zaman diyor. Hadi bakalım.
Ama çekilirsen yine sınıf arkadaşların da eleniyor.
Ha evet doğru.
Ya takım arkadaşların pardon.
Ha.
Ya acayip bir baskı.
Çekilirseniz takımca orada <laughs> bu arada Sakura falan orada istiyordu Naruto'nun. Hani boş ver diyordu, seneye gireriz. Hani senin bir daha hiç şansın olmayacak.
Hı hı.
Yapamayacak çünkü muhtemelen. Naruto'nun böyle
Ondan sonra gaza geliyor. Korkmuyorum lan.
orada ta- dediği şeyi hatırlıyor musun?
<laughs> Yolla diyor. Yok, tam hatırlamıyorum cümleyi.
Ömrüm boyunca genin de olsam gene de Hokage olacağım diyor. Bak.
Ve of, mükemmel detaya bak.
Abi öf.
Foreshadow'unu Allah. <laughs> Ya anlamadık orada da yani.
Mükemmel ya. Bak şu anda uyandım ben buna.
Ya.
Müthiş.
Hep geninde olsam Hokage olacağım.
Bir detay var. Sakura sürekli bir taraftan dalga geçiyor, bir taraftan da hiç inanmıyor Naruto'ya.
Tabii.
Ama Hinata başından beri yapabilirsin, bak kopya çekelim istiyorsan. Şöyle Naruto, hadi Naruto, hadi böyle Naruto. Bu ark zaten bence yani üç tane temel kişinin üzerine kurulu. Sasuke, Neji, Hinata. Bence öyle.
Hinata çok silikti ya. Ben katılmıyorum ona da.
Aa, bu arkta hiç silikte çok kritik yerlerde görev alıyor Hinata. Naruto'nun bütün dövüşleri kazanmasında aslında temel faktör o. Birazdan konuşacağız.
Geçiyorlar yani onuncu soru aslında oymuş.
Hı.
Hani vazgeçmemeymiş. Tamam hepiniz geçtiniz diyor. onuncu soruyu almaya karar verenler için. Sonra Ibiki işte kağıtları toplarken Naruto'nunki boş. Aslında hani üç kişi hiç kopya çekmeden geçmiş oluyor. Naruto sıfır doğruyla bomboş kağıtla geçmiş oluyor.
Evet.
Sakura ile Hinata da hiç kopya çekmeden gerçekten soruları cevaplamış oluyorlar. Onlar kopya çekmedi bir tek yani.
Tebrikler. <laughs> Bu sınavı geçtikten sonra bir anda animenin bütün havası değişiyor. Ve yine tıpkı ilk birinci arkta olduğu gibi kapkaranlık, vahşi ambiyansa geçiyoruz.
Öl- Adı Ölüm Ormanı zaten ya.
Ölüm ormanı. Ormana girişte zaten imza topluyorlar. Başıma bir şey gelirse sorumluluk bendedir.
<laughs> Evet.
Kimse kimseyi suçlamasın diye.
İkinci etap direkt ölüm ormanı yani. Bir de gözetmen de Anko ya. Anko da yani hiç acıması yok. Allah yok yani.
Evet, onun şeyde e, giriş sahnesini hatırlıyorsun değil mi sınıfa?
<laughs> Ha, camı kırıp.
Aynı Naruto gibi giriyor. Naruto diyor bu müthiş bir giriş yaptı falan.
Ha, böyle fazla kişi geçmiş. <laughs> Sorular kolaydı galiba.
<laughs>
<laughs> Anko'yu sevmiştim ben ya. Güzel karakterdi Anko. Bu arada ilk filler'ımız da burada. Bu Ölüm Ormanı'nın. Yani Naruto'daki ilk filler da bu Ölüm Ormanı'nın ilk bölümü aslında. Hani o belgeleri toplama bölümü var ya, orada işte Konohamaru geliyor, gazete mazete.
Aa evet. Evet, evet, evet.
O ilk filler yani.
Evet, bomboş bir bölüm yine.
Evet, hakikaten.
<laughs>
Ya genel olarak ben tek tek bazı şeylere odaklanacağım. Gaara, Orochimaru. <laughs> Yani onlar, onları konuşalım yani.
Evet.
Hani bu, bu etap benim için biraz o.
Aynen öyle.
Ölüm Ormanı'nda bu arada beş günleri var. Her ekipte bir tane parşömen var. Cennet parşömeni ya da dünya parşömeni. Karşılarındaki takımı yenip onların parşömenini alıp iki parşömenle birlikte. Parşömen ne kadar zor bir kelime ya.
<laughs>
<laughs> Gerçekten. Ee, makimono. <laughs> Hemen Japoncasını söyleyeyim.
Evet.
Makimono. İki parşömenle birlikte ormanın ortasındaki kuleye ge- gitmeleri gerekiyor. Etap bu.
Şimdi benim için bu ark yüzde kırk Gaara, yüzde altmış Orochimaru.
Orochimaru.
Bugüne kadar izlediğim anime serileri içerisinde, shonenler içerisinde benim favori villainımdır. Özellikle bu arkta ve bunu takip eden birkaç arkta. Ondan sonra zaten Orochimaru'nun olayı nedense bitiyor. Çok üzülüyorum ama. İlk başta kendi bir kadına benzeyen bir karakter olarak giriyor orada ormanın içerisine.
Başka shinobileri öldürüyor çünkü. Onlar gibi giriyor. Yüzlerini çalıyor.
Aynen öyle, evet. Esas ilk gördüğümüz yer sadece tek bir gözü gözükmeye başlıyor. O göz göründüğü anda karşısında Sakura ve Sasuke var. İkisi de Genjutsu'ya yakalanıyorlar. Dizleri titriyor. O verdiği korkunç enerji diyelim ve ilk Orochimaru'nun müziğini de orada duyuyoruz.
Orochimaru'nun müziğine de bayılıyorum.
Müzikten de zerre etkilenmemem benim ama
Bilmiyorum, beni çok etkileyen bir müziktir.
çocuklar hayatlarında hiç o kadar kan tutkusu olan bir şey, bir insanla karşılaşmadıkları için o donmaları hakikaten korkunçtu.
Naruto'nun peşine bir yılan takıyor. Yılan Naruto'yu yutuyor. Ondan sonra onun karnında, midesinde falan Naruto'yu görüyoruz. İşte oraya bir şey atıyor, bir yemeğini atıyor. Onun böyle eriyişini görüyoruz.
Onigirisini.
Çocuk diyor ya ben de mi böyle eriyeceğim falan. Böyle insanın tüyleri diken diken oluyor ya. Bu nasıl bir şeye döndük biz yine. Aynı zamanda yine hoşuma giden orada şöyle bir şey var. Sasuke'yi daha ilk başından itibaren önce zihnini zehirlemeye başlıyor. Güç ihtiyacı konusuyla alakalı. Daha sonra da ısırıp gerçek anlamda zehirliyor. Onu lanetliyor.
Aklında o en başında var mıydı acaba Orochimaru'nun o markı vermek? Yoksa orada bir şeyi görüp mü Sasuke'ye dur ben bu gücü vereyim belki kaldırır demişti.
Ya onu veriyor. Bir kere şöyle kendine bir hani taşıyıcı beden olarak Sasuke'yi çekiyor ve o laneti taşıyamaması demek zaten elenmesi demek.
Denedi.
O yüzden mutlaka onu bir lanetlemesi gerekiyor.
Tabii.
Bakalım zaten bir sonraki arkta onunla alakalıydı diye hatırlıyorum. Ben o laneti kaldırabilecek mi kaldıramayacak mı konusu.
Evet. Ya ama şey şey yok, kaldırabildiği belli oldu zaten ölmeyince.
Hı hı.
Normalde hani aldıktan bir süre sonra hani ölüyor, öl- ölse kaldıramayacaktı.
Ha, sonra o gücü sanıyorum bir takip eden arkta.
Kontrol etme falan.
Onu o zaman konuşuruz. Evet.
O ses köyü ninjalarına da aslında Sasuke'yi öldürme görevi vermiş falan ya. Bak orada bile aslında böyle bir twist ne oluyor falan diye anlamıyorsun. O ses ninjaları Sasuke'lere saldırdığında öldürmeye çalışıyorlar. Sonradan hani Mark olduğunu görüyorlar.
Hı hı.
O Sasuke'nin o bu kollarını kırdığı yer adamın.
Of of of.
<laughs> Çok şey, çok fenaydı oraya.
Bir şey söyleyeceğim. O sahneden sonra Sakura arkadan gidip Sasuke'ye bir sarılıyor ya.
Dizginlemesini o sağlıyor aslında.
Tam o anda iki tane karga uçuyor.
Evet.
Ve ben dedim ki acaba sevgili abisi Itachi sürekli bir gözü Konoha'da ve bir gözü Sasuke'de ya.
Itachi. Yok artık.
Acaba orada mı? Çünkü iki tane konu var bu arkın içerisinde toplamda. Böyle karga gördüğümüz. Bir tanesi bu bahsettiğim sahne. Diğeri ise Hayate Gekko'nun cesedinin başına geldiği zaman işte onu buldukları zaman, öldüğünü keşfettikleri zaman yine iki tane orada karga uçuyor.
Ona niye gitsin Itachi?
Bir şey söyleyeyim mi ya?
Bütün kargalar Itachi <laughs> benim için.
Ben tribünlerde bile aramıştım ya. Itachi'nin yüzü acaba orada mı? Acaba izliyor mu falan diye.
Ha.
O derece dikkatli izlemiştim ikinci izleyişimde. Bu arada yine burada bu dövüş esnasında Itachi'nin ilk defa yüzüyle birlikte sesini duyduğumuz sahne de buradaydı.
Uraume, Nikume, Nigete, Nigete.
Konuşmasını görüyorduk.
<laughs> Nefret et benden ve kaç hayatın, sefil hayatın boyunca. Ay çok Itachi'nin monoloğu diyorum ben ona, onun sesiyle.
Evet.
Onun üzerine zaten evet Sasuke kendine geliyordu, doğru.
Bu arkta tarihi bir sahne daha buldum arkadaşlar.
Gaara'yı öyle mi diyecek miyim?
Söyleyeceğim.
Ha.
Oraya girmeden önce şimdi Gaara başka bir güzellik. Burada birazcık şimdi bir fan service yapacağım Sakura ile alakalı.
Sakura'nın saçını kesmesini de söyleyelim bitsin.
Arkadaşlar otuz altıncı bölümde Sakura tam iki saniyeliğine dövüşüyor. Bunu gözlerimle gördüm, yakaladım.
<laughs>
Helal olsun. Güzel tespit bak.
Böyle tarihi bir sahne.
Bu bilgi bende yok.
<laughs>
Çok değerli bilgi. Hemen lügatıma ekledim hemen. Tamam, güzel.
İnanmıyorsanız açın izleyin.
Bak ben hala şey diyorum.
<laughs> Kesin bilgi.
Saçını kesti o kadar falan diyorum. Bak doğru. Gaara gelelim.
Aman Allah'ım yani.
Ölüm ormanı benim için biraz <laughs> Gaara.
Aman Allah'ım.
Bu neydi söylemiştim ben insan ha o Demon Slayer'da hani onun sesini duyunca Sabak Q falan bekliyor <laughs> insan.
Evet.
Sabak so so Allah.
Uf.
Bak şimdi ne e, çöl tabutu ve çöl cenazesi orada. Inoshika Cho'nun korkarak beklemesi. Aa Akamaru ilk Akamaru Gaara'yı görüp şey yapıyordu değil mi?
Tir tir titriyordu.
Korkuyordu. Ve çocukların gözlerinin önünde işte Savak Soso
Burada birazdan kan yağmuru yağacak diyordu dövüşün başında ve sonunda gerçekten de kandan bir yağmur yağıyordu. Ya bu kadar böyle dehşet, vahşet, dark, korkutucu, yine tüylerini diken dikenden bir sahne.
vahşet.
Ya
Çok fena. Orada dın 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 o şey geliyor ya elektro gitarlı.
evet.
Adam öldürmek istiyor. Ama yok Koros. Sabak Soso. <laughs> Çok seviyorum. Gaara'yı bir de sadece biz de etkilenmedik Gaara'dan. O sınavı izleyenler de etkilendi ya. Bunlar bir saatte mi ne? Çok kısa sürede kırk beş dakikada falan bitirmişler.
Aa evet. Evet.
Üçü gitmişler ve kameradan o kuleye varanları işte izliyor sınav görevlileri. Anko'ya da haber veriyorlar. Mümkün değil. Çocukta bir tane çizik bile yok işte Gaara'dan.
Aynen.
Hiçbir şey olmamış falan. Bu çocuk kim ya? Kızıl saçlı çocuk falan diye konuşuyorlardı yani. Müthiş. Rekor, rekor kırmışlardı.
Ya böyle bir çocuğun bilinmiyor olması da bana bir garip geliyor da hadi neyse. Eleştirmeyelim yani.
Yeni genin olmuş yani.
Yani evet.
Bir de hep şey saklamışlardır belki Sunagakure'nin en büyük ya Shukaku yani en büyük silahı ya.
Belki. Belki.
Yani Konoha'yı yok etme görevi için saklamışlar.
Evet.
Olabilir. Ama bak heyecanlı şeylere bak yani.
Gaara'cığımız da
Hani izlediğimiz şeylere bak. Orada plan var, burada plan var. Oradan bir şey çıkıyor ya mü- müthiş yani.
planın üzerinde daha büyük planlar var. Göklerden gelen bir karar var.
Evet. Daha, <laughs> daha hiçbir şey bilmiyormuşuz <laughs> yani ne oluyor.
<laughs> Evet.
Naruto yok daha ortada bak yani. Naruto'nun olayı yok daha.
Naruto'yu evet bir şeyde görüyoruz işte. Orochimaru'nun yılanının önüne kendisini atması ve onunla dövüşüyor olması.
Hı. Hep şeyden önemli.
O bir güzel.
O da hep gene Sasuke'yi hazırlama işte. O Kurama'nın çakrası ne zaman salınırsa hani Sasuke ne oluyor Naruto'ya ya diyor. Hani o güçlenme savaşına gönder.
Daha da güçlenmem lazım mevzusu oluyor.
Evet.
Evet. Orochimaru Naruto'nun mührünü bir daha mühürlüyordu. O dövüş esnasında yapıyordu onu.
Ha evet doğru.
Değil mi? Öyle bir şey yapıyordu orada ona.
Kontrol edebilmesini zorlaştırmak için o mühür yayılıyordu ya sinirlendiğinde falan hani gevşiyordu.
Hı hı. Hı hı.
Onu zorlaştırmak için ekstra bir şey koyuyordu doğru.
Ve abi bir koyuyordu böyle.
Seal'ın adını unuttum.
<laughs> Orochimaru'nun orada gücüne hayranlık duyduğum sahnelerden bir tanesi de bu arada.
Sonra Jiraiya geri alıyordu onu. Daha daha rahat yapıyor.
Evet, o öyle bir şey yapıyordu. Aynen.
Doğru. Tabii Kurama'nın gücünü bastırmak için mühür ekliyordu. Doğru.
Diyelim ve Chunin Exam muhabbetimizin ilk bölümünü burada kapatalım. İkinci bölümde öneleme ve esas karşılaşmaları konuşuyor olacağız. Eklemek istediğim bir şey var mı Serenay Çan?
Vallahi ne diyeyim, aşırı heyecanlı. Ben de anlatırken fark edilmiştir. Aşırı heyecanlı <laughs> anlatıyorum. Aşırı heyecanlı bir ark. Dövüşleri konuşmak <laughs> istiyorum. Birebir dövüşleri. Ya buraya kadar bile yani de, ne dedik? Hani o gerginliği veriyor. O zeka dedik. Evren çok geniş dedik. Karakterleri zaten sevmeye başladık. Böyle olmalı yani. Hikaye anlatımı tavan. Ne diyeyim?
O zaman videomuzu beğenmeyi ve likelamayı unutmayın, hype'lamayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Eğer anime seviyorsanız, anime seven arkadaşlarınız varsa kanalımızı onlarla paylaşabilirsiniz.